Geldiniz. Yepyeni bir konsepte başlıyoruz. E, bil bakalım oynayacağız ama YouTuber ve Twitch yayıncıları ile oynayacağız. Çok evet. evet, değişik isimler görüyorum. Çok de, 24 iyi tane. Ya. Abi inanılmaz çok iyi eğlenceli formans. olacak. Dedikodunun dibine bugün burada vurulacak. Hiç olmayacak adam aldın dedikodu yapılacak. <laughs> burada. Şu... Gerçekten. <laughs> ama gerçekten yani. Dedikodu deyince yani sosyal medya genel çerçevesinde aklına gelen yani 3-4 isim falan olsun. Biri benim. Yapmıyoruz be dedikodu yapıyor muyuz? Ay yapıyoruz ha tamam, Hoş verin bizi boş verin. Şunu söyleyeyim biz bu konsepti direkt yurt dışından arakladık. Yabancı kanallar yapmış iyi. biz e, daha en azını çöpürt iyi. diye gömdük. Çok abi iyi. bak ben iki gün sonra Her evleniyorum balayına gideceğim <laughs> videom yok elimde. balayına gidebilmek için. <laughs> Devam Ne yapayım? <laughs> ne yapayım ekmeğimizin peşindeyiz hepimiz. Şimdi i̇yi önümüzde Twitch şey, Changer'ları evet. ve... Gerçekten varız. Hakikaten şurada ay bir şey söyleyeceğim bu arada Orkun şoplu fotoğrafımı mı koymuş? Okun <laughs> Beyciğim kim? Yok bu shopsuz hali. Tamam bu shopsuz ama bu fotoğraf çok iyi. Bir şey söyleyeyim mi? bu fotoğraf aşırı aşırı. Kimler var efendim? Annos, Meryemcan, Delimine, Duygu Özasan, Enes Batur, Mia Fitz, Ela Nur, ee, Fırat Albayram, Ceyda Kasabalı, Orkun Işıtmak, Murat Abi GF. Tanımıyorum. Çok özür diliyorum. Betül, e, Betül Hanım var. Ferit var. Mesutcan Tomay, Anna Deniz Şaylan, e, Alper Rende, Reynmen, Danla Biliç. Köşede kalan Köşede kalan Betül çakmak. Tamam, tamam. Tamamdır. Tamamdır efendim. Betül çakmak öğrenmiş oldu. Kim şu köşedeki? Ali Biçim. ha Ali Biçim. Berkcan güven olabilir mi? Çünkü uzaktan ona benzetiyorum. Kendi müzisyen Jahrein P. Queen. Adınızın sonunda iki ne olmazsa tutunamayacağınız tek platform demiş. Böyle bir saçma bir şey getiriyor değil mi kendi kendine? <laughs> saçma sapan bir kural. Okey hadi bakalım. Ve Youtuber'ların olduğu, bir bakalım kim bordu var. Cantu bir kişi seçecek, ben bir kişi seçeceğim. Birbirimizin ay, seçtiği kişileri evet hayır soruları sorarak bulmaya çalışacağız. Ama böyle çok kolay soru sorulursa geçerli olmayacak işte. Kadın mı, erkek mi, evet, gözlüklü evet, Aynen Fiziksel şeyler Aynen Fiziksel şeylere girmeden daha içerik üzerinden, daha dedikodu üzerinden ay, gidip ay. gömüp geçireceğiz. Hadi başlayalım o zaman. 3 oyun oynayacağız. 3 oyunda ikisini alan kazanacak sürpriz bir evet, cezamız evet, evet. var. O sürpriz ceza var. Evet. Bunlardan yemin ediyorum burada şu an haberim oluyor video çekilmesinde aslında. Yani <laughs> yapacak bir şey Acı değil değil mi? <laughs> <gülüyor> <gülüyor> en son bütün ev hastanelik oldukları evet. için. Değil, acı değil. İstersen acı hastanelik mi Ben yemin ettim Ömer boyu bir Vallahi. tane <laughs> Başlıyorum. Farklı renklerle... Ramazan hayırlı tezkereler. Kusura bakmayın durdurdum ama chatimizde askerimiz varmış. Ramazan 3 hayırlı tezkereler. Sağ salim git dön inşallah. Gökkuşağı videosu çekiyor mu? Hayır. Hayır mı? Okay. Peki buyurun. Yurt dışında içerik çalıyor mu? <gülüyor> <gülüyor> ne münasebet ya! <laughs> Kaldırır mısın Orkun Bey? Lütfen. <laughs> şurada, şurada biri var. Onu lütfen kaldırır mısınız Orkun Bey? Ne demek çaldık? Hiç de çalmadım. Oyun oynuyorum. <laughs> Oğlum bu. Böyle bir soru yok. Hepsi. Hepimiz çalacağız. Ben de varım burada. Ben de çalıyorum. Yayıncılar olarak çalamıyoruz. Şey. Bunu. Başka Malum. bir şey sor. Başka bir şey sor. <laughs> Yapamıyoruz Şarkı <yani>. yaptı mı? <laughs> ya başka bir Bak şey bir tek mu? ben kaldım Benim sana? şarkım da var. Topla elemek yok. Tek tek. Tek tek. Ona hiç bok gönderildi mi? Hayır. Linç yedi mi desem ye. hepimiz linç yedik. Linç yemeye var mı burada? Bakıyorum şöyle. Yok. Yok gibi herkes. Evet. Hepimiz yedik. <laughs> Tabii herkesin tane yemişiz. Tabii Güzel lincini yemiş. Sen yedin mi lan? Sen yememiş olabilirsin. Yedim ben. Yedin mi sen de? Ne linci yedim? Yemiştir. Yemiştir illa yani. Dünya kupası mıydı? Ne? Deli mi ne? Sahaya atladı. Arada can tuğlara dolan oldu. Değil mi? Ha? Arkadaşınızı tutamadınız mı falan filan bilmem ne diye bayağı bir olay oldu. Yani koşan insan da nasıl tutabilirsin? Hiçbir fikrim yok bu konuda. Ters kelepçe bile yedim oğlum. <laughs> o zaman şöyle yapalım. Hiç ama ondan da çok Hiç tutuklandın mı desem yine yerimiz tutuklandı. <laughs> Peki. Koronayken evden çıkıp KYK yurduna kapatıldı mı? Hayır. Çok iyi. Enes'i kapadım. <laughs> Allah Allah. Satranç gibi biraz böyle düşün evet, düşünmeli çok hamlener, evet. Yani. <laughs> Milletvekilliği adaylığı var mı? Yok. Bizim halis mulis yumurtamıza Sani Saydap dedim mi? Hayır. Alakası yok. Bu ne <laughs> yap bilmeyene de anlatma <laughs> gibi bir şey. Bir dakika bu bir evet hayır sorusu değil. Tamam uyuş kelimesini kullanıyor mu? Kullanıyor. <gülüyor> <gülüyor> Oha çok çok bildin. İyi bir oyuncuyum ben çünkü. Yenmeye yani geldim seni bugün buraya. Ulan ben 3 kişi kapattım tokatlandım shit. Bende Tukan vardı. <laughs> Tukan vardı sende. Evet. Tuh. Değiştirin ulan. Ben şanslıyım ama. 1-0 20... tokatlanıyorum. 24 tane var değil mi? Üç, üçüncü de bildim ya. Vallahi 3. de bildim Ay, bayağı Nasıl ben sona, ya abi bu. Sona Kalırdım. Yani sen her oyunda yapıyor bize. Hep oyuna çalışıyor aklım toplamda ya diye de. Aptal taklidi yapıyor mu? <laughs> beni kapat. <laughs> Aniden evet dese beni kapatsa ya. <laughs> Hayır evet deyip evet P queen deyip beni çekip alsa. Nasıl fikir abi? Aptal taklidi yapıyorum bu çok şey olur ama ya. Ben işerim. <laughs> Çişimi yaparım. Yaparım ki belki kimse tutamaz. Sen bile tutamazsın, yıldızlar tutamaz yani size de söyleyeyim. Eskiden yapıyordu, bence artık yapmıyor. Hayır diyorum. Hayır diyorsun. Kim indireceğim? Çok yanlış soru sormuşum. <gülüyor> evet. <gülüyor> Başka bir şey mi sorsam? Başka bir şey sorsana. Yakın zamanda youtuberlarla doğum günü kutladı mı? Yakın zamanda youtuberlarla doğum günü kutladım mı? Ben bir bunu hafta bilemem içinde. mesela. Ee... Değil. Hayır. Tamam. Berkcan bayağı güzel parti vermiştir. Gelinlik giyip linç yedi mi? Sen ben ya. <laughs> Abi bu nasıl bir soru nokta atışı ya? Böyle de kaybetmek istemiyorum Aa, ya. Iyi. Ya ben de, de Enes vardı Ne güzel gömecektim <laughs> geçirecektim. Daha hayırlı olmuş. Enes kusura bakma sana gömemedim. Bir sonraki turda gömeceğim. Kusura bakma ne olur. Biz Enes'le barışalım artık bence. Biz Enes'le Enes barışalım, barışalım artık. Küsler mi? Niye küsler? Aa. -a. Gelinlik giydiği için niye linç yedi? Ben onu asla... Aa niye küstüler ki? Asla bilmiyorum sebebini. Videoda anlatıyorum. Tamam teşekkür de. ederim. Sağ olun. Biz enes barışalım de. Armağa bence. Barışalım. barışalım Armağa bence. Aga yalan makinesi bunu çalmış. var anlatsana biraz. Abi bizim küsme sebebimiz ya yani benim yalan dedektörcümü çaldı diye ben çok şey yaptım. Heee. Çok canım sıkıldı çok laf ettim Dedektörcüye... Ya benim çalmak nasıl oluyor hatırladım bu kişinin tercih mu mesela? Hatırladım. Yalan dedektörcü bize ulaşmıştı ve benim de yalan dedektörü var ne yapabiliriz diye. Biz de abi şöyle bir format bulduk yurt dışında yapılan işte yalan dedektör formatı tamam konukları alalım bağlayalım bilmem ne. Biz adamla sözleşme imzaladık adam bizim her bölüme geldi her geldiği bölümden para aldı bizden. İşte ben sadece yol paramı alıyordum bilmem ne demiş. Enes'e gitti sonra Enes'le video koymaya başladı falan. Benim orada canım sıkıldı. E ondan beri aramız kötü. Barışın ya bence Twitch'teki gibi değil ama sizin kavgalarınız. O kadar değil, böyle değil. boğaz boğaz olmuyor yani. Değil. Niye yalan dedektörcümü çaldın? Nes güzel içerik yapıyordum. Ona 20 bölüm yapmıştım. Niye gitti sonra aynı içerik senin kanalında yayınlanmaya başladı? Bari bana sorsaydın öncesinde bu arada onda da sıkıntı yoktu. Ben ona kuruldum. Tweet atıp işte e, yalan dedektörüne konu kalacak bıraktı. sorularınızı Enes. bekliyoruz görünce ben çıldırdım. <laughs> sen bana biz, bizim aramız iyiydi o zaman. Sen bana söyleseydin zaten sıkıntı yoktu. O adam geldi bana böyle bir şey yapmak istiyor. Yap. Enes Batur bu adam Batu'nu araman lazım artık. Enes Batur'un bu şahsı araması lazım. Orkun ışıt bak bildiğin içerlemiş bu ara. Üzülmüş bak. Bir şey söyleyeyim üzülmüş bildiğin. Çünkü baya böyle derinden anlatıyor. gitsin derdim yani. Orkun'un konuşması Orkun varmış, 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 varmış yalnız nasıl bir şey ya şey. Ya, ya. ya yani içerlemiş mi yani abi yani. içi yanmış. Ya içerlemiş mi abi içi yanmış. İçi yanmış yani. Neyse. <laughs> ben de sonra işte sinirlendim sen de biliyorsun. Şimdi abi şey yaptım gittim dünyanın Amerika'dan bilmem yalan dedektörü aldım getirttim. Sonra eğitimini aldım şu an yalan dedektörcü benim. Kamera falan da var böyle 3D kamera yüz mimiklerin. Bak ama bir, bir şöyle düşünün iyi olmuş iyi olmuş yeni bir meziyet eklenmiş. Ee, yeni yeni şeyler yapılmış mesela bana da çok hırslanıp da mesela işte format bulayım edeyim şöyle yapayım böyle yapayım diye çok uğraşmıştım. Bence birilerinin bir şeyleri böyle elinden alması, etmesi ya da bilinçli olarak böyle elinden alınacak noktaya getirmesi insanı daha da güçlendirir. Ben in kadar güzel olmuş. Eğitim almış. Bence çok iyi. Çok da iyi değil ama <laughs> olsun. Kendinden de algılayabiliyoruz sensörlerden, nabzından vesaire Yapmasın, her şeyinden yalan, yalan söylediğini algılayabiliriz. Şey yani. Hatta onun ilk bölümünde can tula yapmak istiyoruz. Ya yapalım Twitch'te sıkıntı yok. Tamam. Yapalım Biz zaman. barışalım artık bence. Bir biriz şu an. Bir bir oldu. Tamam peki soruyorum ben soracağım sana ben kazandığım için. Komik mi diyeceğim yine herkesi kapatacağız. <laughs> bir kişi falan kalır yani. Kim o senin için? <laughs> İlk kendimi kapatırım komik olmayan da komik. Fırat'la Ceyda komik. Ali ile Mesut komik. Fırat'la Ceyda iyi, Ali ile Mesut iyi. Murat komik. P Coin bayağı komik. Murat komik aynen. Bir de bunu Twitter'a sormak lazım. Instagram'a, Twitter'a tabii ki de değil mi? Instagram'daki ee, şu Twitch bir şeyleri paylaşan hesapların altına bak. Aa, büyük çok komik. <laughs> bir de onlara sormak lazım. Burada çok komiyim O apartı bu. Burada aşırı komiyim de. Hadi neyse. Hadi neyse. Teşekkür ederim efendim çok sağ olun. Ben ben gerçekten öyle olduğunu düşünmüyorum. Ee, yok ha, o çok yine alan skili olacak o yok onu atmıyorum. Evet, evet. Yayınlarında komik zoom in zoom outlar yapıyorum böyle sürekli yüzüne. <laughs> Az önce yapılması yani. Bir de ben bunu programla da yapmıyorum biliyorsunuz ki elime direkt kamera var. Yayınlarında diyerek youtuberları elemiş de oluyorsun var mı öyle şeyler Orkuncuğum? Hayır onu, onu sayma yani şey içeriklerinde <laughs> böyle sürekli böyle zoom inler zoom outlar yok, yok mu? Pikuin'i kapadım. Ben çok seviyorum Pikuin'i. <laughs> <laughs> Aaa teşekkür ederim. Ben ya. sana yapıştırayım bir tane Aa, yapıştırabilirim. Peki. Ibu. <laughs> Ay öleceğim tatlılıktan. <laughs> çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim sağ olun var olun. Ee, ben de e, özellikle sonradan e, görme serileri Mükemmel. Çok teşekkür ediyorum. Can Tüyü çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Utandım lan vallahi. Ki Sağ olun. İnsanlara doğruyu tam söylemeyip, bak bu size zarar vermez. 15 dakika sonra etkisi geçiyor deyip, evine barkına insanların girip sabah köründe. Onları hastanelik eden biri mi? Hayır. <laughs> Orkun bak değil. Kapandı galiba. Oradaki doktor tanıyor. Bahçı Hastanedeki badendeki. doktor çok değil mi? Çok <laughs> <laughs> Evet. Bir de şey bizim buradaki <laughs> hastanede de Artık <laughs> benim yüzümden acile çok fazla <laughs> insan gitti. Adama şey diyorum Orkun Işıtmak paketi yapın. O işte serumu hazır Gavizcon. şeyi belli. Gaviskonu belli. <laughs> İlaçlar hazır falan. Biz sana çok sorduk haberin olsun. Çok haklısınız. Orkun <laughs> ağzınıza <laughs> Diğer videoları da izledim ben başıma gelen hastane tecrübesinden sonra. Ha benim geçen günde kulağım çınlıyordu acaba o yüzden. Benim sürekli kulağım çınlıyor bu arada. Çınlar çınlar dolayı. Tamam devam et. Değil mi? Doğru sonra. tamam peki. Buzzfeed'den içerik çalıp bu yıllarca ekmeğini yedi mi? Bayağı vardır herhalde alan burada ama. Yine EO iyi Ama bir tanesi var böyle. Buzzfeed'in bir serisini yok, çaldı. yok, yok, Değil mi? Değil. Korku <laughs> çıtmak kapan diye. <laughs> Sonradan görme Buzzfeed'den arak yani. Tamam, Allah, güzel, güzel şey, seri ya. Benim de hoşuma <laughs> gidiyor. On numara seri <laughs> Bak çaldı arakladı demeyelim de yerelleştirdi diyelim. Şu an BuzzFeed'den daha fazla video yaptığımız için benim içim daha rahat yani şu an benle daha çok özdeşleşinseydi o kadar çaldım ki artık benim oldu hiç yani Hiç sinirlenmedin mesela insanlar sana içerik çalıyor dediğinde? Üzüldüm yani evet içerik çaldığımız noktalar oluyor ama hiç böyle yapılmamış şeyler yaptığımız da oluyor yani mesela ben 30 günde vücut yaptım Bur buranın yarısı sonra 30 günde vücut yaptı Bak bana mesela burada isim vermeyerek söylüyorum en az 3 kişi Preston diye bir kanal var yurt dışında A4 var A bir şey yapıyor İçeriği çalmayı geçtim İçeri herifimiz alıyoruz değiştirmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince abi herifler birebir kapak fotoğrafını alıyor üstüne photoshop'la kendi kafasını koyuyor Hı -hı. Adamın... çalıyor abi ben hiçbir bok anlamadım. <laughs> o kadar izlemiyorum ki. Ya benim hiç ben mesela bu, böyle falan e, kapağı olan videoları izlemiyorum ama ne yazık ki benim kapaklarım da buna çok yakın yani. O yüzden kendimi de hiç izlemiyorum. Anlatabiliyor muyum? Ama yani biz içinde oyun oynuyoruz mesela. Ha! Oha birisi oha birisi direkt video adıyla beraber vermiş. Anladım anladım tamam. Tamam abi bir de neydi A4 müydü? Preston A4. Abi A4 Türkçe bile değil. <gülüyor> <gülüyor> Hangimiz daha kel challenge? Peki. Rusça gibi förefim. Bu ah, kapak hadi, fotoğrafı. ve onar tane videoları var. En az onar tane böyle direkt kapak fotoğrafının çalınıp kendi kafalarını koydukları var. Şimdi isimlerini vermeyeceğim ya ama sen ihram alıyorsun, onlar birebir mi çalıyor diyorsun. Evet. Tamam, peki. Ben mi soruyorum? Sor. Sana kim geldi acaba? Zor sen ya. Kim olabilir? Zor diyorsun. Küfür ediyor mu videolarında? Oh, tam bunu söyleyecektim <laughs> yani? oh, ben beni beni kapatamaz kimse o zaman. Etmiyor. Olsa. Ali gitti. O ediyor. Tabii canım bizim. gitti. Murat gitti. Ela da ediyor. Ela da gitti. Gözde, Gözde de ediyor. Eder. Gözde de gitti. Gözde güzel küfreder. Enes kaldı, Duygu kaldı, Abdü kaldı, Meryem kaldı, sen kaldın. Evet bayağı güzel ultiydi. Şimdi sıra bende. Güzel, yapıştır. Bir ulti de senden bekliyoruz. Ben de atıyorum hazırsan bir tane ulti. Bu kişinin şarkısı var mı? Yok. Yok. Berkcan gitti, Ali gitti. Ferit'in yok şarkısı diye biliyorum. da yok, Kemal'in de yok, Tuğkan'ın da yok. Biz Benim olsak, olsak mesela. Şimdi. Kimse eleyemem. Yani. Alper yaptı Biz, mı? E, var. de kapanmamız lazım. Enes'in de var. Var. Danla'nın yok. Yusuf'un var. var. Mesut'un da vardır bir şeyleri. Vardır. Ha ben az önce Cantunu tahtasında da mı kapandım? Okey. Abdünüm var mı? E var. Aynen. Ben gittim de çok san. doğru. Evet. Murat Murat yaptı sen gittim, tamam. Yok. Güzel sen de bayağı eledin ama ya. Evet. Yaklaştık diyelim. Güzel. Soruyorum. Senin hiç bu kişiden dolayı başına bir şey geldi mi? Eee yok. Şimdi kapattın. Abdüm kapat. <laughs> Peki buyurun. Hocam bu arada alan alıyor haberin olsun. Cezada sürpriz olduğu için biraz korkmanı bekliyorum. Peki pardon ben kazanırsam sana mı giriyor o ceza? Evet. sürprizi sen hazırladın ama. Evet. Bir dahakine bizim evde çekeceğiz videoları <laughs> öyle söyleyeyim sana. <laughs> Uzun saçlı mı? Olmaz fiziksel. Tamam. Çok karizma bir adam mı bu? Hayır. Durkan gitti. Kendim de... <gülüyor> <gülüyor> hayır hayır sen... Mesela ben olsam hala da ayaktaydım yani. Ya mesela baba hala daha oğlum bir şey soran şurada ben varım. Şu ben değil miyim? Değil mi? Bur benim. Şarkım var ki benim. Bayağı yüksek prodüksiyonlu. İnanamıyorum abi. Bayağı yüksek prodüksiyonlu, aşırı yüksek prodüksiyonlu hem de şarkımız var ya. emek kokan asla sözü ve müziği 30 dakika içerisinde bulunup edirip üzerine yazılıp 15 dakikada da klibi çekilen bir şarkı değil. Ye yeah. 2018 2018 yani Aha Şarkı yaptım. Beat'in üstüne kazandı bir ne? gider yemeğin üstüne. Hava çok güzel bugün. Gezme. Var kardeşim prodüksiyon. Sen var <laughs> bak. Var, var evde benim. Bak. Sor. Çorap. <laughs> çorap sen yok. Çorap de ama yani bu klip için var ya. Bak altında da zaten üstüne 5 yıldır çalıştım. ilk single çalışmam. 5 sene yani 5 sene biz bu şarkı ve klip üzerinde çalıştık. 2 nokta gerçekten 2 nok yani 2 milyon 148 bin 288 insan 149 bini de beğenmiş yani bu videoyu tekrardan söylüyorum bu videonun bu kadar izleneceğini bilsem 10 Aralık 2018'de çekildi bu video yemin ediyorum ki bilsem altıma en kötü bir çorap giyerdim tekrar söylüyorum tekrar söylüyorum sen kal, sen kal Murat da kalır, ben de beraber burada. <laughs> Fırat da git. Peki. Bence sende Danla var. Hayır. Hakkını kullandım bu arada. Böyle Öyle şey oluyor? Için. Tabii canım nokta atışı. Aa tamam. Ne çok merak ediyorum. Söyleyemez tamam. misin şeyi? Neyi? Cezayı. Belki ona göre daha ciddi alıp uzun süre oynayacağım. Tamam. Seninle daha önce Half-Life videosunda konuşmuştuk ya. Birbirimizin portresini çekimde arka plana lüps kocaman Aa, koyacağız. seninle Half-Life evet. videosu Hayır, hani de, evet. de çok ayırt <laughs> edici <öylediğim gülüyor> Senin her önce. yayınında arkada ben böyle sana bakıyor olacağım. Benim de her <laughs> videomda arkada sen böyle bana bakıyor olacaksın. Eyvah eyvah. Hadi bakalım. <laughs> Biz böyle Trabzon'a Trabzon'a şehir dışına gittiğimizde de onu yanımızda götürürüz. Böyle video çalıştım. Güzel olur. <laughs> of. Swipe patlatıp Kozmetikler üzerinden çok para kazanıyor mu bu kişi? Hayır. Damla, Duygu, Meryem. Devam. Peki. Sevgilisi var mı? Zaman zaman değişir böyle şeyler. Nereden bilelim? <laughs> Gitar, zaman gitti. Zaman Senin mı? var sen gittin. Ceyda Fırat gitti. Hmm. O, Kardeşim keyfi keder ya. Duygu gitti. tamam dört kişi kaldı dıdıf du dıf du dıf du dıf Ben Orkun Işıtmam evet. soruyu kopyalıyorum. Ben de soracağım çünkü bayağı eleyici olacak benim için de. <laughs> var mı bunu arkadaşlarına sevgililere? Var. Şit. <laughs> ne oldu? Sevgililer mi kaldı? Şimdi evet. Tık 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 tık. Fık <laughs> fık fık. Güzel bir post 42 esprisi bu arada. Günün sonunda bana geçirilmiş olsa da çok beğendiğim bir espri. <laughs> ben Orkun Işıtmak. Her şeyi kopyalama gücüne sahibim. <laughs> bu soruyu kim önerdi bana ya? Sen kendin kopyaladın abi ne yap? Başka bir şey sorsam mı daha çekişmeli <laughs> diye. Yakınız zaten. Sende kaç var? 3, 6, 7 var. Bende 4 var. Peki. Vücut yaptı mı? Evet. Yaptı. Sıra bende. Evet. Buyurun. Ben de iki tane kaldı. Jantı da yedi var. Öyle bir ulti atman lazım şey, ki. Şey soruluyor mu? Kilit soruya ihtiyacım mı? var. İçeriklerinde küfür ediyor mu? Evet. <laughs> kapat dedik. Neyi kapat ya? Ceyda gider, Betül gider. Herkes küfür var. Bütün küfür kaldı. Allah ya. Bir dakika. <laughs> Herkes küfür var. Bütün küfür kaldı. Kapat dedik. Neyi kapat ya? Ceyda gider, Betül gider. Herkes küfür var. Bütün küfür beni Hocam ben etmiyorum. Beni indirir misin? <Kıbrısın gülüyor> ben diyorum ki ne? Enes. Enes diyorsun. Hayır, Enes demiyorum. Enes dedin? Hayır, Enes diyorsun. Enes şimdi tahmin etti. Ele... Nerede görüldü benim küfür ettiğim? Nerede? Nerede? Aa tamam boşver. Bakalım Enes oradan, şimdi sıra bende. Tamam renler olduğunu biliyoruz ama bir turunda var. 100'e tamam, evet, var. Şey Hayır şu an <laughs> şey 5'te 1'ine söyleyeceğim direkt. Ama bak yerinde. Yirmi de, işte. Ha, yerinde şeklinde evet, de onu. Lan 5'te 1 tutarsan var ya kavga edeceğiz jantı. Tek atamazsın ya, 5'te 1 tek atıyorsa zaten bundaki şans. Önüdür şansım ama bilmiyorum bu sefer ne olacak. Ben şöyle isim Ben tahmin ediyorum. şimdi. Kendim müzisyen. Ben Kutucum, de Kemal diye düşündüm. Quinn, ben Kemal Jean diye Rayne, düşündüm. Annost. Tamam, Annost'a göz bebeklerim büyüdü. Annost diyorum ben. Gerçekten... Ben Kemal ben. diyorum. Yok, değiştireceğim ya. Hayır dedin artık! Dedin, az önce bana da kitlettin. Ben de aynı şeyi yaptım. Yüzüne baktım. Rain Man diyecektim. Ba Bir dakika ama Kitlet resmi olarak söylemedim ki. Ne demek lan resmi olarak söylemek? <laughs> Annost diyedir miyim ya? Ooo! Mızıtma demek! Ooo! <laughs> <laughs> demek mızıtma ha? Öyle demedim ki. Öyle mi dedim? Demedim ki sorayım mı dedim? Sorayım mı dedim? Orada. Bir şey diyeceğim ben bunu az önce ha, ben benim ben kabul daha etmedim böyle ben bunu asla kabul etmem. Bence tamam, Kemal, Kemal. Makas Kemal. Niye? Bir şans daha ver be Orkun. Yüzde yirmi tamam. zaten bilemeyeceğim. Hadi tamam ya. Ama ben... geçerli olur bak vermiş oldu şansı artık. Tamam lan yapıştır nasıl bilemeyeceğim. Öyle yüzümüze bakma yok sorma yok söyle bir şey direkt. Söyledi ilk söylediğini sayarım. Tamam. Cahreyn. Bilirsen ben kazandım. Cahreyn cevabı. Kemal'di. Değil. Yapma be. Değil. Değil. Ben Rayman diyorum. Çıkar Rayman'ı oradan. <laughs> Kimdi? Hadi bir daha tahmin et. Hadi geliyor tahmin et. Kendim üstün yüzde yani, yüz. Hayır. Onunla kapaklıyım o zaman. Hadi söyle. Aa, beni mi seçmiş? <laughs> beni mi seçmiş? Ya çok doğru bir seçim. <laughs> Çünkü bir şey söyleyeyim mi? Bak o boarddaki yani toplamda o boarddaki Böyle en az dikkat çekici özelliklere sahip olan e, insan benim. Mesela kimisi gerçekten çok komik ya da çok başka başka şey Ben aşırı sıradan kalıyorum o board'un içerisinde. O yüzden mesela bence benim bulunmam daha zordu. Beni seçmiş. Teşekkür ederim Orkun Bey. Ben olsam ben sizi seçmezdim çünkü siz çok göze batıyorsunuz. Hemen bulurlardı seni. <laughs> Sen çok göze batıyorsun ben o yüzden seni seçmezdim. <laughs> Hemen bulurlardı ki. Hemen bulurlardı. Tebrikler. Kaç oldu? 2-1 ben kazandım. Tebrik ederim. Ne geliyor? <laughs> ne geliyor? Benim portrem abi şu arkanda görmüş olduğun boyutta bastırıyoruz. Çerçeveletiyoruz. Sen bütün yayınlarda arkada ben sana bakıyorum. Hatta fotoğrafın ne kadar mesela? O mutfak tamı gibi göz. <laughs> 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 sen konuşamıyorsun. Dur getiriyorum. Ben kapırsam bir şusun şey ben bedavada asardım mesela arkayı. <laughs> çok iyi değil mi? <laughs> Mesela şey var ya öyle Uber kilozun kendisi var böyle kartondan. Şeyi çok istiyorum mesela kartondan kendi birebir benim boyumda bir şey yaptırıp arkaya koymayı çok istiyorum. Bayağı istiyorum hem de. cezayı getiriyorum. Bunun üstünde Kaç benim gün, harika fotoğrafım. Çok iyi. Çok iyi. Böyle bir fotoğraf. Mi? Evet. Bir hafta olsa yayın açmayacaktım bir hafta <laughs> O yüzden bir işte. Peki yapacak bir şey yok. Hiç Koyarız acıdan nedir ya? Çok bir iyi. ay olduğunda şimdi öğreniyorum <laughs> cezayı e, kaybettikten sonra bu arada. Hayır lan yarısında söyledik ya. <laughs> ha yarısında söylendi mi? Ama çok eğlenceliymiş ben bunları götürüyorum giderken. Bence de çok işte eğlenceli biz bu. Biz Değil mi baya keyifli Bayağı ya. Bayağı eğlendim valla ya. Vereyim bunu sana. Ben bir ay yokum nasıl? Serinin adına tam şu an karar verdik. Göm bakalım oldu. Göm bakalımın da ilk bölümünün burada sonuna Gerçekten geldik. Cantu abone abi. değilseniz şuradan bir yerden abone olun. Cantu'nun yayınlarını da izleyin çünkü arkada beni ya. de hala bu <laughs> Ama vallahi sonra çok bildirim geliyor o yüzden. Bunun başka bir sebebi yok. Göreceksiniz. Bundan sonra Can Tuğ bir ay boyunca bütün yayınlarına konuk Her kalmıyor. Her geldiğinde başıma bir şey geliyor. Ben bir dahakine Orkun alacağım. <laughs> Kötü şeyler yapacağım ona. Yani. 455 bin izlenmiş efendim ama. Ya ben, ben de çarp çevirdim. Şey bir saksansanız... 3090 çıksın diye bekledim. Ne çıktı? Sakız mı çıktı? Saçma bir şey Sakız çıktı. Sakız yok benim şu <laughs> <sakız> çıktı ya. <laughs> sakız işte yani. <laughs>